Evet. Pars, sana bir hediyem var.
O benim vinçim.
Evet, galiba vinçin. Bir bakmamız lazım ama ne olduğuna bakmamız lazım. Nasıl açacağız onu? Bekle ben keseyim, sen açarsın, tamam mı?
Bize.
Şuradan alalım önce. Şuradan da şöyle keselim.
O bıçağımız çok güçlü bize.
Evet.
Arkadaşlar, bizim bu bıçağımız çok güçlü arkadaşlar.
Değil mi? Çok güzel kesiyor bu bıçak. İkea'nın bir bıçağı.
Evet. Evet. Bunun üstünde bir tane de bıçak.
Bunu böyle yırtacağız. Yırt bakalım. <clears throat> Yırt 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 yırt. Güçlü yırt. Yavaş. Şurada da var. Şurada da var.
Aa, vinçim gelmiş.
Dur. Dur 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 dur.
Gerçekten benim vinçim bu.
Şimdi açabilirsin.
Bak.
Bakalım. Wow.
İşte benim vinçim gelmiş.
Tut bakalım kartonu.
Oh, çok güzel. Bunun üstü de dönür.
Vay be Pars. Şöyle bir bakayım. Bir dakika. Dur dur bekle. Acele etme. Vay Pars, çok güzel.
Bunu açalım hadi.
Şimdi ben sana yardım edeyim. Bakayım önce.
Arkasına bakalım, orada çok büyük.
Bakalım arkasına.
Bak. Bunun arkasında çok büyük fırlakat var.
Hmm, bak.
Çok büyük.
Evet, vinçe bak. Bak burada da ne? Bu ne?
Bu da şey, tekerlekli estotte.
Ne? Evet.
Bu da Windows.
Şimdi bak şunun şuralarında ufak ufak bantlar var.
Ben keselim.
Ben keseyim çünkü bu bant olayı tehlikeli. Burada yok.
Bu da yoktu zaten.
Şimdi şurada da var mı? Yok. Şimdi şöyle açabiliriz galiba.
Evet, zaten orada bir tane kap.
Bak böyle açtık arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız Pars. Bunun altında telleri vardır. Bak bir tane burada tel var. Bu teli sökelim babacığım.
Süperim baba.
Söktük.
Oo, gerçekten çok büyük.
Bak söktük.
Bunun üstü de çok.
Buradaki şeyler çıktı. Ne bunun adı?
Aa, bunun bu ev.
Duba.
Bu duva.
Bak burada da bir tane tel yapmışlar.
Evet.
Sabit kalması için yapmışlar babacığım bunu.
Aa, kancasını böyle indirirsin kancasını.
Şimdi bunu da açalım. Kancası mı iniyor?
Evet, bunu çevirince.
Bunu çevirince mi oluyor?
Evet.
Bakalım bir. Şöyle kaldırabiliyoruz. Ha, bak oradan kaldırıyorsun. Tamam, kaldı. Vinçini indir bakalım şimdi.
İndir, indir, indir. Ben biraz buradan böyle çekeyim. Çok hafif. Heh, şimdi uzadığı için şurayı çevirip galiba burayı uzatabilirsin. Çevir, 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 çevir. Vay. Bak burada da mesafesi yazıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kadar mı uzadı oğlum?
Evet.
Tamam. Bak indirebilirsin. İndirip bu dubaları alabilir misin acaba? İndir bakalım ne kadar inecek. İndir bakalım oğlum. İndir, indir, indir.
Burası kaldı.
İniyor mu daha fazla?
Evet.
İndir, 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 indir. Oo, arkadaşlar. Heh. Şimdi ben buradan takayım sana. Malzemeyi takayım böyle. Heh. Çek bakalım. Yukarı çek. Pars Usta yukarı çek bakalım. Çek, çek, çek. Öbür tarafa. Öbür tarafa çevireceksin. Çevir, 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 çevir. Olmuyor mu? Oluyor, oluyor. Çevir. Gerginleşti. Heh. Çevir. Bakın. Çevir, çevir. En yukarıya kadar getir bakalım.
Bunun üstü de
En yukarıya getir. En yukarıya kadar gelsin.
dönüyormuş hem de bunun üstü de.
Dönüyor mu? Evet. Evet, üstü de dönüyor. Onu nasıl döndürdün? Döndür bakalım. Arabanın önüne indir. Heh. Oo, Pars bu çok büyükmüş. Pars bir de yanına çöp kamyonunu getir bakalım şimdi.
Bundan çok büyük mü?
Çöp kamyonun nerede? Bak. Bu da çöp kamyonu. Aa, buraya indirebiliriz Pars. İndir, indir, indir. İndir bakalım, buraya indirelim. Tamam. İndirdik. Çek bakalım şimdi. Öbür tarafa çevir. Çevir, çevir, çevir. Öbür tarafa çevir. Çevir biraz daha. Topla, topla. Heh. Çok güzel oldu Pars. Hepsi bir ekip oldu. Bunun diğer versiyonlarını, diğer oyuncaklarını da alalım, tamam mı?
Tamam.
Onları da arkadaşlara gösterelim.
Çıkaralım şunun üstüne.
Tamam, çıkartalım hadi. Kamyonla bir yere gidip arkaya çevireceksin onu. Sonra çalışacaksın. Öyle yapmışlar demek ki Pars. Ama çok güzel Pars ya. Oyuncak çok güzel. Bakar mısınız? Şöyle ince ince göstereyim. Detaylı detaylı. Burada bir tane bak kabini var Pars.
Bir tane üstünde alan var.
Burada koltuğu var. Alarm mı bu?
Evet.
Böyle ışık değil mi? Dönüyor dönüyor dönüyor. Ama tabii şu an çalışmıyor. Onu pasif bir şekilde yapmışlar. Kamyonun içi de böyle.
Evet. Bak.
Kamyonun içi de baksana Pars. Her şeyi yapmışlar.
Bak. İçine bu su kurtar beni adam.
Koltuk. Evet, koltuk da koymuşlar. <clears throat> Buradan yukarı aşağı yapabiliyorsunuz.
Bak.
Kaldırabiliyorsunuz.
Çok güzel değil mi? Mükemmel Pars. Oyuncak çok güzel.
Evet, vinçe gelmiş benim.
Evet. Aferin sana.
Bu kadar uzun. Aa, burada sayılar var.
Evet, sayılar var. ona kadar uzuyor.
Evet. Bunu çevirince, bunu da çevirince uzun. Bu iş makinesi.
Hı hı. Evet.
Vinç.
Evet.
Tekerlekli vinç.
Evet.
Tekerlekli vinçle olur böyle benim vinçime de benziyor onlar.
Hı hı. Şimdi topla bakalım arabanı. Hı, çeviriyor musun onu?
Evet.
Çevir onu. Bak ben sana bir şey göstereyim. Bunu böyle kamyonlar böyle yapıyorlar Pars. Bunu böyle çekiyorlar geriye. Tamam mı? Bak şimdi. Bunu da indiriyorlar. İndir bunu. Bunu böyle indiriyor abiler. Şimdi çek bakalım vinçini. Çek geriye, öbür tarafa çevir. Öbür tarafa çevir. Heh. Bunu buraya takıyorlar. Çevir, çevir, çevir. Heh. Biraz daha çevir. Biraz daha çevir. Tamam. Bak böyle kullanıyor abiler. Abiler yolda böyle gidiyorlar. Arkadaşları da gösterelim.
Hı. Böyle gitmesi.
Onu gevşet şimdi birazcık çıkartmak için. Gevşet oradan, çevir yine. Çevir çevir. Heh. Gevşedi. Şimdi çek bakalım. Kendi yerine topla. Topla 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 topla. Tamam.